Gidişat askıda ekmeğe gidiyor.
Bak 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 bak.
Ne olacak bunların durumu?
Ya Allah'tan korkun ya, şu memlekette şöyle olmasa şurada yürüyemeyecek günler gördük biz ya. Ya o kadar.
Senin başka yerde gelirin var, sen böyle konuşuyorsun.
Ne yapar benim başka yerde gelirim ha?
Kimin ne ona şerefsiz versen geçiniyorsun.
Ulan ne yapayım geçineceğim?
Hadi bakalım.
Birazdan emlakçıyım dedin abi bak şimdi.
Hadi bakalım. Sen geçinemezsin.
Ya Allah
Emlakçıyım dedin abi.
Yalan konuşuyorsun çünkü.
ya emlakçıyım.
Şimdi abi.
Oldu mu yapıyorum, olmadı mı çalıştım mı yiyorum.
Aylık gelirin ne kadar abi?
Vallahi gelirim benim yok, ben çalıştım yiyorum hemşerim.
Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Silivri'deyiz. Silivri halkına ekonomiyi soracağız. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler.
Ya ekonominin iyi tarafı yok yani.
İyi tarafı yok abi.
Dolar aldı başına gidiyor.
Aynen doğru abi.
Ondan sonra fiyatlar artıyor. Yağın fiyatı artmış bak misal diyeyim yani bildiklerimiz. Birçok şeyin fiyatı arttı. Etin fiyatı arttı işte. Telefonun fiyatı arttı. Yani her şeyin fiyatı artıyor yani ekonomi.
Peki yarın seçim olsa kime oy veririz abi?
Ya ben yarın seçim olsa kime oy verirsin? Elbette ki ekonomiyi bu şekilde getirenlere vermem. Yani kesinlikle vermem. Düşünebiliyor musunuz? Bir bakan istifa etmiş. Dolar düşüyor.
Dolar düştü gördünüz evet abi.
Yani insan algılayamıyor bunu. Nasıl yani bir dolar bakan istifa ettiği için düşüyorsa dolar bakana mı güvenemedi? Nasıl bir iş ben anlayamadım. Yani nedir, ne oluyor? Bir bakan istifa etmiş. Belli başlı bir medya dile bile alamıyor. Neden çekiniyorlar, neden korkuyorlar onu da anlamış değilim. Yani alamıyorlar 15-16 saattir, 20 saattir. Belli başlı medyalar yani bakan istifa ettiğini söyleyemedi bile. Dur, yandaş mıdır?
Ben Marko Paşa'yım. Ben de röportaj yapacağım.
Ha, yani onu bilemiyoruz yani. Yalnız ekonominin iyi olmadığı açık ortada yani bunu kimse şey yapmasın. Yok iyiymiş falanmış filanmış böyle ya, iyi, çok kötü. Yani durum pek iyi değil, inşallah iyi olur.
Niye abi, nesi var ekonominin?
İnşallah.
Ha, yani tabii çok şey söylenir ama insanlar bazen söyleyemiyor biliyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Söylemekte ha, yani çekiniyor insan değil mi söylemeye yani.
Söylenecek bir şey yok ki söylesin insanlar. Ne güzel hayat işte, ne güzel. Yönetimimiz başta.
Ekmeğin fiyatı artıyor.
Ne şikayetin ne değil.
Gidişat askıda ekmeğe gidiyor.
Bak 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 bak.
Ne olacak bunların durumu?
Ya Allah'tan korkun ya, şu memlekette şöyle olmasa şurada yürüyemeyecek günler gördük biz ya.
Sen de konuşursun, boş ver.
Evet konuşabilirim ama muhalefet yapıyorum sana.
Ha, o zaman sus. Tamam.
Neyiniz var? Ya ne var şu dünyada yaşanacak ne var? Hamdolsun şükrolsun ya.
Aynen abi.
Buyurun abi, devam edin.
Allah'tan böyle bir liderimiz var başımızda.
Abi sen değil abi. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Böyle bir liderimiz var.
Evet abi.
Recep Tayyip Erdoğan var başımızda. Vallahi ben eskiden arkadaşım sokakta gezemiyordum. İçkiden, köpekten, itten, köpekten. Yemin ediyorum bak billahi tillahi diyorum ya. Ya Kur'an çarpsın diyorum ya. Benim adım Marko, beni dünya tanır. Marko Paşa'yım ben. Ya 3 kere, 4 kere, 5 kere televizyona çıkmışım, STV'ye çıkmışım. Kanal D'ye çıkmışım, Kurtlar Vadisi'nde oynamış bir insanım yani. Zonguldak'ın devrenizden Marko Emre, ben dünya tanır. Ya bana sor arkadaş, bu hayatta neyinden memnun değil bu insanlar? Evet. Ya emek değilim, değilim gene şükrediyorum Allah'a ben.
Gene şükrediyorum. Emlakçıyım. Oldu mu yapıyorum, olmadı mı çalıştığımı yiyorum.
Aylık gelirin ne kadar abi?
Vallahi gelirim benim yok. Ben çalıştığımı yiyorum hemşerim. Ama gene şükrediyorum ben. Yönetimden de var ya 100.000 katlarda memnunum. Ben memnunum.
Yarın seçim olsa kime verirsin abi?
Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Ben.
Recep Tayyip Erdoğan'a. Başka lider tanımıyorum.
Başka yok abi.
Ya başa doğmayacak ki. Analar bir kere doğuruyor. Ya bir kere Tayyip Erdoğan doğuruyor analar. Bir kere. Başka doğurmuyor. Anlıyor musun beni? Ha.
Evet abi.
Ya alıyor musun sesimi sen? Ha.
Alıyor abi.
Vallahi sen sor hemşerim. Ben yani istersen neyi sorarsan sor.
Evet.
Tayyip Erdoğan'da şu kadar da bir manfaatim olmadı. Olduysa namerdim. Yani ama ben çünkü ben gözüm görüyor, aklım kesiyor.
Peki abi gençler diyor ki işsiziz, iş yok diyor gençler.
Ne diyormuş? Nasıl iş yokmuş? Nerede iş yokmuş? Hadi gelsin bana 100 tane iş, hepsini işe koyacağım.
Tekrar seçim olsa Tayyip Erdoğan, AK Parti diyor.
Ya Tayyip Erdoğan demek ne demek? Bugün zaten Tayyip Erdoğan'ın bir ikinci sesinde İzmir'de alacak, Çanakkale'de alacak, her yerde alacak. Eğer insana vermezse kör zaten, kulaklar sakır derim ben. Nankör derim ben.
Ne yapmış ki?
Ne yapmış? Kör müsün?
Ne yapmış dayı?
Baksana.
Bir saniye.
Baksana. Sen yollara baksana.
Ne yapmış? Ne?
Ne sen ne istiyorsun Tayyip Erdoğan? Sen ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum.
Hangi ne? Neyi ne yapma? Sen bir şey görmüyor musun?
Yok görmüyorum. Bugün dolar 10 milyar.
Neyi görmüyorsun? Ya sen doları boş ver.
Evine ekmek götüremeyen adam var adam.
Niye git çalış? Sen git.
Evine adam, ben çalışıyorum zaten.
Ne? Niye kime? Bana bir evine ekmek götürmeni götürsene bana.
Ben euroya çalışıyorum. Evine bir sürü adam var görmüyor musun?
Hayır bir göstersene bana bir tane getir.
Çöp topluyor, şey topluyor. Adam niye mecbur mu adamı götünü toplayacak?
Ulan adam çöpten ne kadar para kazanıyor? Sen biliyor musun? Çöpçülük az iş mi?
Ne kadar topluyor? Ne? Çöpçü değil, karton toplayan adam.
Adam ben bunları hep çöpten aldım bak. Bak.
Karton toplayan adam.
Ya kardeşim adam karton topladı para kazanıyor.
Senin lan yok tabii senin benim karton ya kartona topluyor adam niye çöpe girsin?
Ya arkadaşım kartonculuk güzel mi? Çöpçülük kötü mü?
Ya asgari ücretle sen bugün geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum niye az mı para?
Nerede geçinemiyorsun?
Asgari ücret az mı para?
Az para tabii. 2 milyar, kim 2 milyar bugün kira 1 milyar para.
2 milyon 30 lira. Niye kime yetmiyor? Kardeşim oturmayacaksın, 500'de oturacaksın.
Elektrik su gelmiş 2 elektrik ya 500'den nerede ev var abi? Hele göster burada 500 ev göster.
Nasıl evde var? O 500 orada 250'de oturacaksın.
Tam buralarda ev göstersene 500'e.
Sen lüks müsün? Baban Almanyalı mı?
Yok.
O gittiği yere oturacaksın.
Yok ben Rus değilim bugün. Ya yok işte ne yapsın adam?
E sen benden zengin misin apartmanda oturacaksın?
Ya elektrik zam. Su elektrik 200-300'den aşağı yok.
Ne zamı? Nerede zam? Yok ya.
Su 200-300'den vallahi yok.
Ne?
Her zaman zam geliyor doğalgazı, elektriğe, suya.
Ya arkadaşım gelmeyecek mi?
Bugün
Sen yakacaksın, kış gelir, şey gelir. Olacak tabii, olmayacak mı?
ya zam geliyor, zam pahalı zam geliyor.
Ne demek? Nerede zam var? Hiç de zam yok.
Ya her yerde zam var görmüyor musun dayı?
Yok öyle bir şey. Yok, yalan.
Ya hele bırak ya.
E ne bir dakika, nereye kaçacaksın? E şuna bak. <laughs> Hay Allah'ım ey. Buraya konuşacak kimse gelsin.
Evet abi.
Öyle boş lafı sevmiyorum.
Konuşsan böyle kim gelecek?
Ya hayır ben sakin olayım, gel buyur.
Niye bağırıyorsun sen o zaman?
Ama bak ne dediğine bak, zam var, şu var. Olmayacak mı?
Bağırmayacaksın kardeşim, bağırarak konuşmayacaksın.
Hayır ne diyor biliyor musun? Her şeye zam var. Zam olmuyor.
Tabii zam var.
Eskiden zam yok muydu?
Her şey zam vardı.
Her şeye zam yok muydu?
Gecede 3 kere zam vardı ama sen şimdi...
Yok ya.
Tamam bağırarak konuşma, bağırarak.
Ya abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ya elhamdülillah diyor ya. Elhamdülillah değil. Elhamdülillah değil.
Bağırarak niye konuşuyorsun?
E gel kardeşim o zaman sakin konuşalım.
Ya sen bağırıyorsun sen.
Ya ama öyle bir muhalefet yapıyor Allah, yani bildiğin gibi değil yani. Adam ya bir şey dediğinde mantıklı olacak değil mi abi? Tamam burası Trakya.
Sen diyorsun zam yok. Yok mu zam?
E zam olmayacak mı? Olmayacak mı?
Her gün mü olacak?
Nasıl her gün zam var? Ne?
Her gün mü zam olacak?
Lan ben niye bu dünyada yaşamıyorum ya? Her gün nerede ben zam görmedim?
Sen 2000 lirayla geçiniyor musun?
Neye? Ha neye zam söyle.
Bağırma, bağırma. Ben seninle konuşuyorum.
Ya saat ben sakin konuşayım buyur.
He. Sen kaç para maaş alıyorsun?
2300 lira ben çalışıyordum.
Kirada mı? Kirada mısın?
Kiradayım.
Kaç para veriyorsun kiraya?
1 milyar veririm.
1000 lira verirsin.
He.
2000 lira da senin maaşındır değil mi?
He.
Neyle geçiniyorsun?
Şükrediyorum.
300 lira senin faturalar.
Şükrediyorum. Ne olacak? Ya sen 5 bin lira maaş mı versin adam?
Ya git Allah'ını seversen ya.
Ne Allah'ını seversen?
Sen patates mi yiyorsun?
Sen elektrik suyundur, suyu.
Ne yiyeceksin?
Ya bir git Allah'ını seversen.
Gerekirse patates yiyeceksin, kartol yiyeceksin.
Git ye ya.
Yok ya, kartı yiyecek.
Ne yiyeceksin?
He karton.
Yok ot yesin yani, bok yesin adam yani Allah
Ya börek ye, börek.
Ya bir ekmek 1,5 lira sana diyorum.
Her gün börek ye. La kardeşim ya bu
Sen ayağına ayakkabı
Bir ekmek 1,5
Tayyip Erdoğan mı yapıyor
almayacak mısın?
lira oldu.
bu? Bu Tayyip Erdoğan mı
Kıyafet
Ya
yapıyor bu şeyi
almayacak mısın?
bir tane bisküvi, ya bir tane kremalı 3 liradır.
1,5 milyara? La kaç seneden beri bir ekmek 1 milyon? Daha yeni 1,5 milyon. Adamlar odun yakıyorlar, kömür yakıyorlar.
1,5 ya her şeyin başı ekmektir. Her şeyin başı ekmektir.
La o adamların fabrikası neyle yanıyor?
Ekmek, ekmek neyle yanıyor?
Adam ne yapsın? Mecbur yapıyor.
Ne yanıyor?
Tayyip Erdoğan mı yapıyor bunu?
Ya yapmıyor da hani düşürmüştü ya.
Adam yapmak istemiyor ama ne yapsın? Fabrika sahibi ne yapsın?
Tamam da hani un fabrikaları düşürüyor ya, fiyatlar düşürüyor da ya düşük unları getiriyordu size.
La ben sana bir şey hemşerim, bir şey diyeyim ben size.
Bir
Hani bunlar ne oldu?
Bak ben sana bir şey diyeyim.
dakika kardeşim, bir dakika.
Düşük unlar ne oldu?
Bir dakika.
Ya arkadaş bak biz
Bir dakika.
Sen bak abi
halkız.
Bir dakika.
Yani biz o adamlardan fazla mı biliyoruz da bu?
hepimiz halkız. Ha ya bilmiyor, biz biliyorsak ama
Ya arkadaşım biz de evimizi geçinemiz, evimizi, çoluğumuza çocuğumuza sözümüz geçmez.
ya 2 milyar 300 bin lira sen geçinemiyorsun.
La Allah bereket versin, Allah bereket versin, Allah bereket versin.
Dört çocuğun olsun. 4 tane çocuğun okula gitsin. Okula gidecek bu. Bu ne yiyecek?
Lan az ölen var mı ya?
Ya bir çocuğun ya bir çocuğun masrafı kaç para?
Az ölen var mı?
Araba servisi kirası, aylık kirası kaç para veriyorsun ödemeye?
E ne olmuş? Gidemedim okula, bak.
Gidiyordu ama neyle?
Gitti çocuk.
Ya nasıl ödüyorsun onu?
Nasıl ödersen öde, çalışacaksın.
Arkadaşım bir ay vermedi mi çocuğu kendi kucağına götüreceksin.
Doğurmayacaksın. Ne?
Çocuğu kendi kucağına götüreceksin okula.
He. Niye kucağına götür?
Bak.
He.
Ha bak işçi adam.
Bak para kazanıyorum.
Ha kazanıyor bak parayı.
Bak adam çalışıyor, kazanıyor.
Para kazanıyorum.
Ama kazan kaç para?
Kaç para mı kazanıyorum?
Ne kaç parası ne kaç, bu adamın görevini sen biliyor musun? O adam gece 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 çalışıyor.
Ya inşaatçı, ben de inşaatçıyım. Ben de inşaatçıyım. Ben de inşaatçıyım.
Çay içeceğine çalışsana.
He.
Ha?
Devlet elektrik.
He bak ne güzel 1,5 milyon çay içiyor.
Çalışıyorum. Çalışıyorum ben.
1 milyon lira, 1 milyon lira çay ver, gidin oradan.
Ben çalışıyorum ama 2 milyar 300 lira sen geçinebiliyor musun kiracı olsan? Ben sana diyorum asgari ücret.
Lan niye geç, ben niye geçinemiyorum? 3 tane uçakla geçsem sen niye geçinemezsen?
Nasıl geçiniyorsun sen? Ben sana diyorum 2 milyar 300 lira.
He.
Adam emekli de, adam emekli de halen çalışıyor ekmek parası için.
Börek yesene goluk ye. Ey hemşerim hey.
Yalan söylüyorsun.
Size var ya, size var ya.
Yalan, yalan, yalan.
Yok, adam emekli de halen çalışıyor geçinmeye.
Size var ya size.
Yalan konuşuyorsun.
Böyle bir adamlar var ya böyle böyle.
Olmaz.
Ya kimseye alakalık yapmaya gerek yok kardeşim. 2000 liraya geçinen varsa burada elini kaldırsın.
Ya 2300 lira bugüne kadar para alanlar hepsi öldü, herkes alıyor.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ben de alıyorsun.
Bir dakika kardeşim ya.
Kaç para asgari ücret?
Ya bir dakika. 2000 lirayla geçinen
9 milyar. Bak 9 alan da varmış bak.
9.
2000 liraya geçinen
2 milyar 300 lira alan var mı arkadaşlar?
Abi devletten ne istiyorsun?
Bak adamlar.
Devletten ne istiyorsun?
Ben devlete hamdolsun şükür hiçbir şey istemiyorum.
Ne konuşuyorsun o zaman?
Şükrediyorum. Ya ben buna muhalefet ediyor. Diyor ki devlet yanlış yapıyor, devlet şunu yapıyor.
sen yapıyorsun sen.
Devlet yanlış yapmıyor.
Sen yapıyorsun.
Ben niye yapıyorum?
Halk devleti beğenmiyor.
Niye bağırıyorsun millete kardeşim?
Ya beğenmiyorsa o zaman 80 milyon seçmiş de.
Milletle sen ne işin var? Ben geçinemiyorum diyeceksin, bitti.
80 milyon seçmiş de. Ya bak buyur.
Geçiniyorsun diyersin, geçiniyorsun.
He.
Suriyelilerin devleti yok.
Ya Suriye devleti diyorlar Suriyeliler.
Ha?
Ya kardeşim oraya gir. Sen Müslüman mısın?
Suriyelilerin devleti yok. Müslümanım.
Elhamdülillah. Yani orada adam öldüğü zaman senin vicdanın kabul ediyor mu?
Devletine sahip çık, otur aşağı. Anladın mı?
Hangi devletine? Doğru. Lan bugün Irak'a sahip çıkma, oraya sahip çıkma, buraya sahip çıkma.
Ha. Devletine sahip çık.
Adam yarın dibimize inecek, dibimize, dibimize. O zaman yandım Allah edersin siz.
Devletine sahip çık. Sonra mecbur çıkarsın ha, söyleyeyim sana.
Bak hemşerim akıllı ol da konuş. Sen Irak'a sahip çıkma, Suriye'ye sahip çıkma,
Keşke devletim olsaydı aç kaldım diyesin.
Sosyal mesafeye dikkat edin de.
Pakistan'a sahip çıkarma.
Sosyal mesafeyi koru, yanaşma
Ya sen o
Aynen, sosyal
bana.
zaman saçma saçma konuşma.
mesafeye dikkat edin abi.
Ha, saçmamış. Ha?
La arkadaşım sen Irak'a el atma, öbürüye el atma. Yarın bu adamlar ne oldu?
Anlaşamıyorsunuz.
He.
Başka şeyse konuşuyorsan başka şey.
Ya hayır, ben onun dediğine cevap veriyorum. Bu ne dedi biliyor musun? Hükümetten razı değilim.
İki aynı görüştesiniz diyor.
Doğru mu?
Abi de konuşamıyorsunuz diyor.
Doğru mu?
Razı mısın?
Ben razıyım.
Ben de razıyım.
Hem de dibine kadar razıyım.
Evet, anlaştık şimdi.
Sen aha sen demin he. Şimdi
Şimdi anlaştık.
Şimdi anlaştılar abi.
adam diyor ki
Ha sen şimdi sen 3000 lira alıyorsun, geçiniyorsun. Tamam, o normaldir. Sen 2000 lira alıyorsan geçinmezsen yalan konuşuyorsun.
Geçiniyorum.
niye geçinemedim?
Ha bu telefon kaç para?
Ha 5000 lira.
Ne olmuş?
Ha dur, bu telefon kaç para?
Halime ne olmuş?
Kaç para?
5000 lira.
5 milyar.
Halime ne olmuş?
Evet.
Hanenin içinde 15 milyarlık telefon var.
Var. Var.
Şu giydiğine bak hele, nasıl geçinemiyorsun ya?
Adamın başka geliri var. Onunla diyeceksin. Ama bir maaşla geçinen yok.
Kralı Faruk gibi giymişsin.
Yalan söylüyorlar.
Millet rahatlığa
<laughs> Yavrum
Ha.
alışmış emice, çalışmaya değil.
ya.
Adamı çağırıyorum bak ben kalfayım.
Ne kardeşim ne? Bir kere şurada gelsin de birisi konuşsun da ben de diyeyim ki adam hakikaten bir şey konuşsun.
Çağırıyorum çalışmıyor. 150 milyon yevmiye veriyorum çalışmıyor.
Alışmış kardeşim.
Ha.
Alışmış o. Alışmış.
Babası almış telefonu, anası almış telefonu.
Çalışmayan alışmış.
Ya arkadaşım aha kullandığım telefon benim.
Çalışmaz.
Hadi gidelim.
Yetmiyor mu? Neyi varmış?
Anladın mı?
Abi.
Çalışmıyor. Gençler çalışmıyor.
Çalışıyoruz dayı.
Çalışmıyor.
Okuyoruz, çalışıyoruz.
Abi gençler çalışmayan var mı?
Bak çocuklar çalışıyor ne güzel.
Abi götürecek işe bak.
Okuyorum, çalışıyorum.
Abi çalışıyorum, hem okuyorum hem çalışıyorum.
Helal olsun sana, helal olsun.
Ha.
Ay bak bizim lafımız şu gezenlere, babasının ayrının
Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Biraz
arkasına sığınanlara.
Benim uçak çalışmıyor.
He.
uçak çalışmıyor, sen onu çalıştıracaksın abi.
Ya
Anneannesinin parasını alıyor, babaannesinin parasını alıp yiyor. Yan gelip ya diye sigarada parlament hiç yok.
Evet.
O çalışmaya da.
Biz niye geldik buraya Ağrı'dan?
Bu çocuklar niye?
İş yok Ağrı'dan,
Bak
Abi bak
geldik buraya çalışmaya.
hemşerim ta Ağrı'dan gelmiş hemşerim benim.
sarma.
Gelin benim yanımda çalışın.
Sarma içiyorum abi.
Telefona bak, telefona bak, telefona.
2300 yetmiyor bize.
Ha telefonu abi.
Bak telefona bak, genç diyorsun ha.
Kürtçe yazı yazdım, gördün mü? Suriyeli bir vergi almıyor, bir şey almıyor.
Biz şimdi Kürt kardeş yok, Türk kardeş olduk. Kim Kürtçe yasak diye bir şey yok.
Benden aldı vergiyi, Suriyeli'den almıyor. Üstten maaş veriyor, bir sürü fakir fukara var burada.
Ya onları karıştırma. Kardeşim bak biz büyüklerimizden akıllı değiliz kanka.
Ya öyle işte, öyle değil.
Biz onlardan akıllı değiliz.
Öyle değiliz.
Bak zaman gelecek, zaman gelecek her şey olur.
Ben öğrenciyim, cebimde 5 kuruş para yok, okula gidiyorum.
Ya ne git abisini böyle ya.
Çalışma yok, iş yok, İnşaat işi yok, ne olacak
Abi bir şey diyeceğim.
Bak
ola?
Benim babam Bir dakika abi.
30 tane 30 tane adam lazım. Hadi gel yanıma. Niye kaçacaksın?
Abi benim canım abim beni dinle.
Bak sana adres vereyim gel.
Benim babam rahatsız çalışmıyor. Benle abim bakıyoruz eve.
Ya abi Allah'tan gelmiş rahatsızlığı ne yapalım ya?
Tamam.
Herkes hasta. Benim de kaynanam hasta.
Ya her şey Allah'tan mı?
Allah şifa versin de yani.
Ya şu, ben kimi hastetti bunu anneannesini?
Yok yok şimdi hani diyorsun ya.
Ya hastalık Allah'tan geliyor abi.
E adam 4 nüfusluk, 5 nüfusluktur, sen diyorsun 2000 lirayla geçin.
Ya dünyada her şey olabilir ya.
Neyle geçinecek?
Dünyada bir bu var.
Neyle geçinecek?
Ya dünya abi.
Senin mezarında aç yazıyor mu?
Şimdi bu adam abi 100 kişiden 100 bir tane insandan bir tane adam hasta çıktı.
Yok. Yalan konuşuyorsun.
Ne bak hastaysa Allah şifa versin.
4 nüfuslu, 5 nüfuslu bir evde kardeşim 2000 lirayla geçinemez. Bir ekmek 2000 liradır.
Kardeşim dişini sıkacak dişini.
Adam tazminata el
5
Dişini.
koyuyor.
ekmek 10 lira.
Adam fabrikada çalışıyor.
Kaç tane aç aldı?
Kardeşim 300 Allah
Abim fabrikada çalışıp tazminattan alacak, alamıyor. E sen ona ne diyorsun?
Abi şimdi
alsın ya. Lan her şeyi var.
Gel buraya gel.
Yani Allah var, yukarıda Allah var. Ben ne kadar sosyal bilgiler var bilmem.
Ya Allah hepimizin üstünde. Herkes Allah'ı görüyor bak.
Git al adam verir sana. O kadar az kadar belediye de verir, kaymakam da verir, her yerde verir ya. O kadar.
Senin başka yerde gelirin var, sen böyle konuşuyorsun.
Ne yapar benim başka yerde gelirim ha?
2000 lira ona şerefsiz versen geçiniyorsun.
Ulan ne yapıyorum geçinemiyorum?
Hadi bakalım.
Birazdan emlakçıyım dedin abi bak şimdi.
Ya Allah
Hadi bakalım. Sen geçinemezsin.
Emlakçıyım dedin abi.
Yalan konuşuyorsun çünkü.
<laughs> Şimdi abi Allah Azze ve Celle görüyor.
ya ben
Subhanallah.
ama kardeşim ben iş yaptıkça
Yalan konuşmanın bir alemi yok.
ben iş yaptıkça vallahi ya para kazanırsa yiyorum ya.
Teşekkür ederim abi. Tamam abi. Tamam abi sen şey yapma abi, müdahale etme. Tamam abi.
Tamam sen onlara
Hadi gidelim ya.
Yok kardeşim yok.
Tamam abi.
Yalana malana gerek yok.
Evet.